El Hilal, Manchester City.
Pep bu turda geçseydi bu sefer yüzüncü yılında, Barcelona yüzüncü yılında giydiği Pep Guardiola formasıyla gelecektim. Ama yüzde hocam bizi.
Hoca da yok zaten. Hoca da.
Hoca da yok, hoca da yok.
Ama geçen hafta demiştik kazanırsa hoca burada.
Kazanırsa evet. Şimdi Pep de olsan hak ettiğin sürece burada olursun.
Öyle. Biz de öyle, biz de öyle.
Doğru mu?
Masaya öyle gelirsin. dört üç gibi bir uzatmalarda giden maçta kaybettiler.
Seninle de konuştuk. Mesela, mesela işte turnuvanın en zevkli maçı diyebilir miyiz?
Evet. Yani şöyle. İlk önce bir oyuncuyu söyleyeyim. Bir oyuncuyu övmek istiyorum. Malcolm, sen nasıl bir oyuncuymuş? Az önce Arias'a söylediğim sözlerin aynısı Malcolm için de geçerli.
Daha fazlasını hak ediyor.
Evet. doksan dakika izleyince dedim ki bu oyuncu harika. Yani gerek top taşıması olsun, gerek öndeki hareketliliği olsun, gerek geriye yardımı, orta sahaya deplase olması, her anlamda tam bir oyuncuydu yani.
Bir de iki defa kanat değiştirdi.
Evet, evet maç içerisinde onu da yaptı.
O da işte yine Inzaghi'nin Pep'in aklıyla oynamasıyla alakalı bence.
Heh.
Ben çok takdir ettim Inzaghi'yi.
Yani maçı izleyen bence burada tesadüf yoktu. Bence El Hilal maçı hak etti. Şimdi işin aslını orayı söyleyelim yani.
Ya şu hak etti mi hak etmedi mi tartış aslında City maçın başında acayip domine etti oyunu.
El Hı hı.
İlk çeyreğinde acayip bir City, yani eski şampiyon olduğu Şampiyonlar Ligi'ni aldığı senedeki City'yi izledik aslında. Ee, ama hep söylüyorum yani futbol tahmin edilemezlik üzerine olduğu zaman bir şeyler başarırsın. Bu noktada Inzaghi işte hemen müdahale etti, hemen çözdü oyunu. İki defa üç defa sistem değiştirdi. Üç, üçlüden beşliye döndü.
Evet.
Beşliden tekrar üçlüye çıktı. Ee, yenildiğin şey geriye düştü de çok güzel reaksiyon gösterebildi takım. Malcolm'a dediğin gibi ayrı parantez açmak lazım.
Ama o dediğin sistem değişiminde takım da uyuyor. Şimdi o da var. Şimdi sistemi değiştirsin. Bir de takımın uyuması var. Yani takımda şimdi burada söyleyelim. Lodi, Koulibaly, Milinkovic Savic, Neves, Davsari, Malcolm. Ya bu zaten Cancelo. Yani hani bu takım istediği formasyonu da buluyorlar oyun içerisinde. <laughs> Yani şunu söyleyeyim ben.
Hepsi elit seviyelerde oynamış oyuncular zaten.
Daha oraya gelmedik de Milinkovic Savic, Neves orta sahası Juventus orta sahasından daha iyi. Locatelli, Thuram'dan.
Evet, olabilir.
Ya onu söyleyeyim yani hani.
Olabilir.
<laughs>
Defans hattını da katabiliriz bunun içine. Cancelo'nun attığı pası ayrı, ayrı parantez açmak lazım.
Evet. Bilmiyorum. Ben hep söyledim. Yani El Hilal diğer Suudi takımlarına göre çok farklı bir.
Sen şampiyon yapacaksın Al Hilal'e. Belli.
Bakalım. Bence diğer eşleşmede de yarı finalde de geçer de. Hadi bakalım. Finale taşıyacağız herhalde bu gidişle.
Ya bu sefer ben bu eşleşmede bu sefer gerçekten Fluminense'ye diyeceğim.
P S G e, <laughs> El Hilal eşleşmesi geliyor.
Kızmayın. E, Fluminense'yi bu sefer o izlediğim City maçındaki oyundan sonra. Şimdi diyorsun ya yani oyuncuların da sisteme uyması lazım. O, bir, bir o var. İki, oyuncuların hocaya inanması lazım. Teknik direktöre inanması lazım.